Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, Roblox karakterinizi nasıl ince vücut ince vücut vücut nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi pazar yerine e, free yazacaksınız. Ay bir dakika dondu. Ay heh. Şimdi free yazın yazdığımı. Şimdi buradan karakterlere tıklayın. Buradan e, adam ya da sizde İngilizce ya da man e, adam yazacak. İngilizce man ya da adam yazacak. Heh, şimdi ben de adam çıktım. Böyle ve vücudu satın alın. O şeye dönüşün. Evet, özelleştirilen tamam. Siz öyle yazın, ben çünkü yaptım. Özelleştirgini satın aldıysanız. Sonra oradan gidin. Yani kafa ve vücuda tıklayın. Ve gidin böyle. Bunlardan işimiz yok. Ha, sağ bacaklardan man right leg'i seçin. E, sol bacakları da aynısını yapın. Man left leg. E, gövdelerden e, gövde kalmayacak. Woman torso'yu seçeceksiniz. Man torso olmayacak zaten. E, yeni bir şey gelecek zaten size. E, bir de özelleştirden gireceksiniz yapıya. Oradan böyle olacak da alt olacak vücut tipi. Vücut ölçüsü de ta burada olacak. Kafa boyutu ayarlamayın. Burada olsun kafa boyutu. Ve bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Yapmak isteyen yapsın, yapmak isteyen yapsın. Görüşürüz.